Ne gözüküyor? Önümüzde nasıl bir e, tablo var? Dün mecliste karışmış galiba. E, milletvekilleri birbirlerine girmişler.
Evet.
Konu nedir? Ne oluyor? E, ben siyaset e, ön plana çıktı mı hep e, hafif kıllandığımı söylüyorum. Kıllanmak gereken bir durum var mı?
E, siyasette e, normalleşme rüzgarları, serin rüzgarlar biraz yaz sıcağına doğru böyle kendini kaptırdı. Yani bir, bir sıcak böyle bir sıcak hava dalgası geldi. Bir normalleşme e, rüzgarları esiyordu. E, AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel arasında e, bir ilk tur görüşme oldu. Ardından e, Cumhurbaşkanı'nın e, C H P Genel Merkezi'ni ziyaret etmesi bekleniyor. Burada bir olumlu hava estiği e, izlenimi oluştu herkeste. E, ama e, açıkçası bu e, esen serin hava birazcık da havalar da sanki böyle etkilemiş gibi bir anda böyle biraz böyle dönmeye başladı. Ne zaman dönmeye başladı? E, bu özellikle e, Hakkari Belediyesi eş e, başkanı Mehmet Sıddık, Sıddık Akış'ın e, bir e, terör e, örgütü soruşturması, terör örgütü üyeliği soruşturması kapsamında gözaltına alınması, ardından İçişleri Bakanlığı tarafından e, görevden alınıp yerine Hakkari e, Valisi'nin kayyum olarak atanması açıkçası sinirleri gerdi. Yani şimdi hem Ankara'da gerdi hem bölgede gerdi. E, bir böyle e, burada e, siyasetin e, içinde e, daha önce var olan fakat önceki yerel seçimin, daha doğrusu bu yerel seçimin sonuçlarının ardından e, artık olmayacağı düşünülen bu hayalet, kayyum hayaleti yeniden koridorlarda gezmeye başladı. Şimdi e, önceki e, iki, e, önceki yerel seçimlerden sonra e, D E M'li, e, H D P'li bu belediye başkanları görevden alınmış çok sayıda. Onların yerine kayyum atanmıştı. Yerel seçimlerden sonra gene e, Doğu ve Güneydoğu'daki birçok ilde, ilçede e, DEM Parti üyesi belediye başkanları e, seçimle yeniden görevlerine gelmişti. Fakat şimdi e, bu Hakkari Belediyesi eş, eş başkanın görevden alıp yerine kayyum atanması e, acaba sırada başka belediyelere de mi e, gelecek sorusunu akıllara getirdi. Hatta e, biliyorsunuz e, e, bu e, Selahattin Demirtaş'ın yargılandığı davada e, Ahmet Türk'ün de aralarında bulunduğu çok sayıdaki siyasetçiye e, ceza gelmesi Mardin'de e, de e, bir e, kayyum ataması mı e, gündeme gelecek sorusunu akıllara getirdi. Şimdi bu, e, bu böyle bir e, açıkçası gerilimi e, yükselten bir gelişme oldu. Şimdi e, dün e, C H P'nin meclis grup toplantısı vardı. Özgür Özel e, yine e, açıkçası sert konuştu.
Hmm.
Fakat bu normalleşme e, şeyinin, tavrının, siyasette normalleşme arayışının e, sonuna geliniyor e, havasının onda da estiğini bize, e, bizde o izlenim uyandırdı. Özellikle e, K H K, e, e, özellikle e, kayyum ataması nedeniyle e, e, AK Parti cenahına sert eleştirilerde bulundu. E, aynı zamanda ekonomiyi de gündeme getirdi ve bu anlamda e, e, özellikle e, bu e, sert söyleminin altında e, ki sebepleri sıraladı. Şimdi mesela ha, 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 evet, evet.
Temel'cim bir, bir dur, bir, bir, bir soluklansana, bir şey soracağım. Şimdi, şimdi ben
Ben bir genel, genel bir konuştum.
tabii tabii. Yani şöyle e, soluklansana nedeni, e, nedeni de şu. Şimdi e, burada biz e, dolar hareketlenir mi, hareketlenmez mi sorularını soruyoruz. Şu andaki şey o. Yani e, işte K K M birkaç aya biter. Ondan sonra da dolar T L yukarı gider. Dün bir fake hareket oldu böyle. Fake dediğim yani şaşırtıcı bir hareket oldu. Çünkü e, şey dediğiniz zaman e, piyasada carry trade dediğiniz zaman yani belli bir e, yatırım aracında belli bir para biriminden başka bir para birimine daha yüksek e, getirisi var diye geçerken e, bakmanız gereken şey her zaman bir Japon yenidir. Çünkü Japon yeni genelde borçlanılır, tamam mı? E, çünkü volatilitesi düşük ve e, borçlanması kolay bir yatırım aracıdır. Şimdi de adam Japon yeninde borçlanıyor, Türk lirasına geçiyor. Dolarda bu, bu dolarını bozup Türk lirasına geçiyor. Türkiye'de pozisyon açıyor ya. Dün, dün Japon yeni çok sert hareket edince, yurt dışı piyasalar böyle bir karışınca dolar T L'de yukarı gitti. Bizde de her zamanki korku, lan dedik ki yani şimdi bu lan da özür dilerim şeyden, lan biz mi bir şey yaptık diyor ya. Hani sordum arkadaşlara, lan biz mi bir şey yaptık? Yok Allah yapmamışız falan. Ya şaka mısın kardeşim yani? Böyle ekonomi mi anlatılır ya? Lan biz bir şey yaptık. Düşünsene ee, şey e, Mehmet Şimşek dönüyor şeye, Fatih Bey'e, Merkez Bankası Başkanı'na. Lan Fatih sen mi bir şey yaptın? Yok başkanım biz bir şey yapmadık falan diyor. Lan sordum hakikaten biz bir şey yapmadık. Lan böyle bir e, Merkez Bankası, böyle bir ekonomi yönetimi olur mu? Oldu abi Türkiye'de. Oldu ya. Oldu, gülmemek için. Ya adam ondan sonra e, Mehmet Şimşek çiçek veriyor. Mehmet Şimşek'e çiçek veriyor işte, hani bakan değişimi yapıyorlar ya bilmem ne neyse. Ondan sonra oh be dedi adam ya. Oh be dedi ya. Ya böyle bir şey olur mu abi? Ya düşünsene sen Türkiye Cumhuriyeti'nin hazine maliyeden sorumlu bakanı oluyorsun. Veriyorsun Mehmet Şimşek'e görevi, oh be diyorsun. Ya şereftir bu ya. Ya böyle bir şerefi yerine getirmiş olmak insanda bir stres yaratıyorsa oh be demez ya. Garip yani, bunlar oluyor Türkiye'de. Şimdi şuna bağlayacağım.
Şimdi her ne olsa biz lan bizde mi bir şey oldu diyoruz. Dolar T L yükseldi ya. E şimdi e bir de siyasette bir şey oluyor. Yok işte mecliste kavga falan, hemen biz şeyi yazarız böyle. E, hikayeyi yazarız. Ne oluyor lan diye. Herkes böyle borsayı satar, e, vergi de geliyor, kur da bilmem. Ya arkadaşlar bir sakin sakin. Bu dolar T L merkez izin vermezse yükselmez. Bak bu bir, iki. Ama ben siyasetten kıllanırım ama siyasette de piyasanın bakış açısını söyleyeyim. Sen diyorsun ya sertleşme geri geliyor. Yani e, şeyde Özgür Özel de bunu söylüyor esasında, artık yükleniyor falan filan. Abi o zaman demek ki M H P ile AK Parti devam. Demek ki e, referandum falan yok. Demek ki erken seçim falan yok. Ben böyle düşünürüm. Doğru mu düşünüyorum?
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben bir not aldım. Türkiye'de üç, üç şeyi söylediğin zaman açıkçası e, diş macunu tüpten çıkmış oluyor.
Buyurun. Çıkıyor.
Bunlar nedir?
Ha.
Birincisi erken seçim.
Tamam.
İkincisi, üçüncüsü de emeklilere veya asgari ücrete zam hikayesi. Şimdi bunlar böyle tüpten, diş macunu tüpünden çıktığı zaman maalesef içine geri sokulamayan şeyler. Şimdi bu Özgür Özel'in yaptığı bu sert konuşmanın ardından en son ne dedi? Dedi ki böyle giderse erken seçim millet ister, önüne kimse duramaz. Bu kadar net. Şimdi şöyle bir şey, buna niye önem veriyoruz Ankara'da?
Hmm.
E, çünkü Öz, Özgür Özel bu otuz bir Mart yerel seçim zaferinden sonra özellikle seçim e, lafını ağzına almadı.
Hmm.
Yani e, bu yumuşama çerçevesinde, normalleşme çerçevesinde de belki belli adımlar atabileceğini düşünerek seçim kelimesini özellikle kullanmadı. Hatta şimdi mesela dün enteresan bir şey vardı. Grup toplantısı bu lafları ettikten sonra o ana kadar sakin duran grup bütün ayağa kalktı, oradaki izleyiciler hep beraber çılgınca alkışladılar Özgür Özel'i. Çünkü tabanda da bu konuda bir hareketlilik istem var.
Hmm.
Şimdi erken seçim olur mu olmaz mı? Referandum gelir mi gelmez mi? Yani bunlar tabii ki süreçle belirlenecek şeyler ama e, böyle şeyler Türkiye'de konuşulduğu zaman, yani ben açıkçası o konuda e, sen e, biraz böyle bahsettin, yani hani acaba diyorum piyasalar birazcık da hani tırnak içinde bundan mı e, nem kaptı? Yani diye düşünmedim değil. Yani şimdi sen bir o tarafı çok iyi bilen bir isimsin.
Ya ben bir Hı.
Yani e, piyasaları çok iyi nabzını tutan bir isimsin. Yani hani böyle şeyler e, bu kadar kolay şey yapar mı? Hareketlendirir mi şeyi, piyasaları?
Yok, yok, yok. Şu anda bence öyle bir şey yok. Ee, nedir adı? Öyle bir hava yok. Ama e, yani bak bir daha söylüyorum. Burada olabilecek yani Black Swan, tamam mı? Bu Black Swan, e, bu Mehmet Şimşek gitmesi ya da erken seçimdir abi. Bu oldu mu? E, bu, bu kadar. Piyasa biter abi.
allak bullak oluruz. Öyle söyleyeyim sana. Yani
Yani millet ister önüne koyar diyor, mektubu yazar diyor, orada okutur diyor. Yani şimdi ve birden böyle sanki C H P içinde belli bir kesim Özgür Özel'i belli konularda ikna mı etti? Yani ha tamam Özgür Özel istedi ya da C H P istedi diye erken seçime gidilecek değil ama yani biliyorsun bu konular konuşulduğu zaman yani açıkçası ne bileyim hani büyük sermaye ya da ne bileyim işte bu carry trade e, şey yapar mı, hareketlenir mi diye de ben e, düşündüm açıkçası.
Tabii tabii. E bak ben sana bir şey söyleyeyim. Yani e, grup toplantısında yerel seçimi işte kaybettik Mehmet Şimşek yüzünden denmişmiş. Sayın Cumhurbaşkanı da ona dokunmayın Ağustos'a kadar zamanı var demişmiş.
Bu özellikle bir hafta sonunda bir e, AK Parti'nin e, kampı vardı.
Mişler mi? Ha, Kızılcahamam'da.
Bu kampta, kampta bayağı bir ciddi şekilde eleştiriler dile getirilmiş.
Ha. Tabii. Ha, ha.
Yani burada e, miş.
Ha, miş. Ha.
Yani tabii ki burada hani tabii kulis, kulislerden nasıl geliyor bunlar bilmiyorum ama yani hani burada da bayağı rahatsızlıklar dile getirildi diye bir iddia var.
Tabii.
Yani hani ama yani o seviyede mi bilmiyorum yani senin dediğin seviyede.
Tamam. Şimdi abi soru şu. Bak yatırımcı şunu soruyor o zaman bana. Diyor ki o ne zaman dövize geçeceğiz? Bak soruya bak abi. Bak şimdi çünkü Türkiye halkının yüzde otuzu ne yapsan dövizini bozmaz. Şimdi halkta şöyle bir şey var. Bunlar bizi kandırıyor, dövizimizi alacaklar, sonra devalüasyon yapacaklar. Tamam mı? Düşünce bu. Bunun değişebilmesi için erken seçim, e, bilmem ne, faiz indirimi, bunların olmaması lazım.
Evet.
Tamam mı? Çünkü K K M de daha kapanmadı, bitmedi. Çünkü kur yukarı gitti mi K K M patlar. Daha bitirmedi. Ha, döviz rezervi yükseldi. Okey. Tamam, K K M'yi karşılıyor falan filan. Böyle de düşünebilir ama bu işin dört dörtlüğü şu. Bir, K K M'yi bitireceksin. İki, bitmedi daha. Döviz rezervini artıya geçireceksin. Geçti. Erken seçim yapmayacaksın. Mehmet Şimşek'i göndermeyeceksin. Bak şimdi. Mehmet Şimşek'i gönderirsen yüzde sıfır nokta sıfır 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 bir olasılıkla gönderirsin. Gönderirsen Türk ekonomisi biter. Piyasalar biter. Bir. Erken seçim yaparsan Türk ekonomisi biter. İki. Ee, devalüasyon yaparsan ondan sonra K K M bitmeden döviz rezervi diye olasılık çok yüksek. Bence düzelmeyiz ve bekleme, beklemem. Ben bu üç tane şeyden, yani Mehmet Şimşek'in gitmesi, erken seçimin olması, devalüasyonun olmasını hiçbirini beklemiyorum. Hiçbirini beklemiyorum. Ama en çok Bu üçüncüsünden, ortadakinden korkuyorum. Si- siyasetten korkuyorum. Abi ben, siyaseti ben takip ederim. Siyasette biraz önce Kızılcahamam'da o onu demiş, bu bunu demiş, şunu demiş. Veya işte C H P dedi mi diye seçim olmaz e, diyorsun. Evet. Ama e, ben bir kişinin ağzına bakarım abi bu konularda. Devlet ne diyor ona bakarım. Gerçekten hani devlet ne diyor ve Devlet Bahçeli ne diyor ona bakarım.
Ya, ne diyor?
Temelciğim yani. Ha, ben, ben, ben ona bakarım.
Şimdi araya, araya bir not ekleyeyim. Yani sen e, çok güzel e, gidiyorsun ama yani hani şimdi Devlet Bahçeli'nin özellikle bu e, kayyum ataması konusunda yani hani şöyle bir şey var.
Buyurun.
Hani iddia şu: Devlet Bahçeli net şekilde terörle mücadelede e, tavizsiz adımların atılmaya devam edilmesini istiyor. Bu konudaki kırmızı çizgi aslında yani orada e, AK Parti'nin ya da Tayyip Erdoğan değil, Cumhur İttifakı'nın kırmızı çizgisi.
Hmm.
Bizim demin bahsettiğimiz yani hani normalleşme kırmızı çizgiye mi çarptı derken yani o olma ihtimali yüksek. Hatta e, Ali Yerlikaya'nın e, e, bu anlamda attığı Hakkari adımının Devlet Bahçeli'nin de e, açıkçası e, desteklediği, dünkü biliyorsunuz grup toplantısında da zaten net şekilde ifade etti. Tebrik etti İçişleri Bakanı'nı Hakkari'deki kayyum ataması nedeniyle. Yani burada biraz açıkçası buz tutan ilişkileri ısıtma adımı mı ya da o adım olduğu e, yorumları yapılıyor. E, bunun ama devamının da geleceği e, iddiaları e, özellikle Ankara siyasetini tabii yakından e, takip etmesi neden olan, olan iddialar bunlar. Tabii ki bunun da mutlaka e, piyasalara e, etkisi olacağını da e, tahmin ede- edebiliyoruz. Sen de bahsediyorsun yani devlet ne diyor ve Devlet Bahçeli ne diyor ya da nasıl bakıyor, o gerçekten çok önemli.
Evet. Peki diğer başlıkları senden alayım. Bu arada yani benim de hani e, yani duyduklarım arasında bir e, şey değişikliği, kabine değişikliği, bazı önemli bakanların gitmesi falan. Yani siyaset şu anda çok hareketli. E, meclis gerçi tatile de girecek. Ben o zaman daha mı korkmalıyım diye de soruyorum kendi kendime. E, ama dediğim gibi önemli başlıklar sende. Emre'cim bu arada senin de sorun varsa lütfen başlıkları sen de biliyorsun. E, devam edebilirsin e, benim bıraktığım yerden. Buyurun lütfen.
Yani benim e, bahsedeceğim e, son e, nokta bu Anayasa Mahkemesi'nden e, kanun hükmünde kararname iptalleriyle ilgili biliyorsunuz dün bir haber düştü. Bunun ilk e, duyurusu da C H P Genel Başkanı Özgür Özel e, C H P grup toplantısında e, bahsetti.
Hı hı.
E, bundan yaklaşık altı yıl önce C H P'nin e, bu kanun hükmündeki kararnamelerle ilgili Anayasa Mahkemesi'ne bu kanun hükmetindeki kararnamelerle yapılan atamalarla ve bazı alınan idari kararlarla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı başvuru altı yıl sonra sonuçlandı. Ve burada dört yüz seksen iki sayfalık bir e, karar çıktı ve e, iptal edilen hükümlerin de bir yıl sonra yürürlüğe girmesi, gireceği belirtildi. Şimdi bunların içinde bazı iddialar var. Ne dediler mesela? Merkez Bankası Başkanı'nın e, ataması kararı, yani süresinden önce değiştirilmesi ve e, rektör atamalarının kanuna aykırı bulunduğunu e, belirttiler.
Hı.
Yalnız dün akşam saatlerinde e, İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bir açıklama yaptı. Bunun doğru olmadığını, e, zaten e, özellikle rektör atamalarının e, belirtilen YÖK yasasının e, hatırladığım kadarıyla on üçüncü maddesi içinde e, Cumhurbaşkanı'na bağlı olduğunu e, hatırlatarak bunun doğru olmadığını e, belirtse de yalnız ortada bir kararname şey var.
Nasıl söyledi? Evet.
Anayasa Mahkemesi kararı var. Şimdi anayasa e, hukukçular tabii bunun derinlemesine şey yapıyorlar. E, e, YÖK değil, Merkez Bankası tabii başkanıyla ilgili kararı piyasalara e, dün akşam, dünkü hareketi etkili olup olmadığını e, sen nasıl analiz ediyorsun? Orada var mı bir şey?
Evet.
E,
Ee, Emre, bu konuda e, Fatih Bey'e bir soru soruldu dedin galiba sabah, değil mi? Yani e, dün, dün akşam bu konuda yorum yaptı mı Merkez Bankası Başkanı?
Evet, şeyde yaptı. E, bu Plan ve Bütçe Komisyonu'nda sordular kendisine. E, onun söylediği şey de e, kendisinden beklendiği gibi oldu aslında. Bu karar oldukça kapsamlı, Merkez Bankası'na özgü değil. Benim yorum yapmam doğru olmayacak yanıtını verdi bu soru üzerine.
Ha.
yani o zaman K H K ile ilgili o zaman yani onu da direkt ilgilendiren bir şeyler var.
Ya doğru tabii. Tabii tabii. Yani
Yani bu kadar düz bir e, yanıt yani.
şüphesiz. Ya ş- şöyle söyleyeyim abi bak. E, bu e, Merkez Bankası bağımsızlığı konusu çok tartışılan bir konudur dünyada da. E, ne kadar bağımsızdır, ne kadar değildir. Bunu Amerika'da da tartışırsın ama bizde şöyle bir şey oluyor. Standartlarımız dünya standartlarından uzak ve rule of law dediğimiz kanunu uygulama konusunda da o kadar farklı yollar deneyebiliyoruz ki. Yani onlarda tartışılan Merkez Bankası bağımsızlığı standardı seviyesiyle bizimki arasında fark var. Yani orada yani bazı konularda çekişmeler olur ama bazı şeylere de mecbur Merkez Bankası bir şey yapar diyebilirsin Amerika'da. Bizde ise e, şey e, Sayın Cumhurbaşkanı ben ekonomistim der. Merkez Bankası'na da o arkadaş indirmedi, şey, indirmekte direndi, biz de gönderdik der. Şimdi bunu Amerika'da yapamazsın. O yüzden bizde normalde böyle bir şey gelirse, yani gelirse ki bence Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok işine yarar politik olarak da. Hani ben popülizm açısından da bakıyorum. Ya Merkez Bankası'na bundan sonra biz karışmıyoruz dese bence ve bu kanunu uygulayacağız dese AK Parti, piyasa uçar abi. Pozitif olur. Acayip pozitif olur, öyle söyleyeyim.
Peki Artunç, bir şey soracağım sana. Bu Anayasa Mahkemesi'nin bu kararının çıkması zamanlama açısından e, değerlendirilmesi gereken bir şey mi? Yani çünkü burada bir şey daha ekleyeceğim.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Anayasa Mahkemesi diyor ki en son e, bu konuda e, K H K ile yapılan düzenlemelerle ilgili bir an önce yasal düzenleme yapılması gerekiyor diye de bir uyarısı var. E, o zaman önümüzdeki meclis e, gelecek e, çalışma döneminde bu konuda yasal adımlar, e, yapısal düzenlemelerle getirerek acaba e, adımlarını daha da e, sağlamlaştırabilir mi iktidar cenahı?
Hı. Abi bak, soru şu esasında. Zam- zamanında Nurettin Canikli, Ali Babacan'ın AK Parti'den ayrılmasına neden olan yolu açan mali kural konusunu Sayın Cumhurbaşkanı'na götürüp bu konu eğer gerçekleşirse bu yasal düzenleme, biz bundan sonra seçim kazanamayız demiş midir, dememiş midir? Demiştir. Demiştir. Ve o yüzden de e, kabine içerisinde Ali Babacan'ın ayrılmasına neden olan süreç başlamıştır. Çünkü yalnızlaşmıştır. Şimdi bugün Mehmet Şimşek'in getirilmesiyle birlikte bir şekilde Türkiye'yi e, ekonomik olarak uçurumun kenarından alıp acaba kurtarmak mı istenmektedir? Yoksa bir sonraki seçim iş için bir ortam mı yaratılmaktadır? Bunun cevabını göreceğimiz günler geliyor. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek'in de söylediği gibi piyasalar e, sözlere değil uygulamalara bakar. Şimdi sizin uygulamalarınız kötü gitmiyor. Çok eksikleriniz var. Sene sonu enflasyon hedefiniz tutmayacak. Çünkü e, yapmış olduğunuz e, parasal daralma ya da mali uygu, e, daralmalar, e, mali önlemler esas sizin I M F gelse bu rantçıları kaynağını kesin dediğiniz rantçılara daha dokunmuyor. O yüzden gerçekten bir e, durumu idare etme mi var? Enflasyonu gerçekten du-, e, düşürme mi var? Bir üç sene boyunca değişmeyecek hükümet mi var? Erken seçim mi var? Yok mu? Sorularının cevabını bence sonbaharda meclis açıldığında göreceğiz. O yüzden zamanlama çok enteresan, çok enerji birikiyor. Ben e, bu noktadan sonra Türk lirasında hala sonbahara kadar bir sorun olmayacağını ama aylık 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 mevduattan öteye gitmeyeceğimi, hatta e, yatırım fonu alırken diyelim ki T L'de durduğum bir yatırım fonu alacağım ya da hisse senedi alacağım. Onlar da böyle çok kısa vadeli gitmek gerektiğini düşünüyorum. Birazcık böyle ben sinyallerden, geçen de de söyledim bunu. Yani T L'de duralım ama e, tetikte duralıma doğru dönüyorum yavaş yavaş ama normal şartlarda şu anda e, dövize geçmek için hala bir neden gözükmüyor Temel'ciğim.
Peki e, e, senin uzman olduğun diğer bir konudan soru sorayım. Çalışmadığımız konu ama sen hazırsındır ona. Mourinho geldi.
Buyurun.
Fenerbahçe hissesinde kalır mı abicim?
<laughs>
<chuckles>
Ben geçen gün e, Radyo Gol'de sevgili Melih Şen e, şey yaptı, davet etti. Orada da söyledim. Türkiye'de AK Parti için e, ve Sayın Cumhurbaşkanı için Mehmet Şimşek neyse Fenerbahçe ve Ali Koç için de Mourinho abi. Ali Koç'un son şansı.
O kadar yani.
Son şansı. Bak, Mourinho da geldi, başarılı olamadın ve siyasetle de aranı düzeltemedin. Hala dayak yemeye devam ediyorsun. Avrupa'da da başarısız oldun. Hatta Mourinho'yu üç sene olmadan gönderdin iki artı bir ya.
Gönderse de gidecek.
Büyük biter yani. Biter. Biter. Ali Koç da biter, Fenerbahçe de biter. Bak o kadar net söylüyorum. Tamam mı? Yani Mourinho e, Fenerbahçe'nin Mehmet Şimşek'idir abi. Bu kadar net.
Çok çok mühim. Çok mühim. Altına yazmak lazım bu yayının.
Tabii. Emre yazar belki. Emre futbol olunca hiç uğraşmıyor. Bunlar ne konuşuyor diye çekiliyor kenara. <laughs> Ondan sonra yani, yani şey düşüncem bu.
Yani e, Mourinho tatile gitmiş. E, Artunç, Mourinho tatile çıkmış hemen sonra.
Abi, abi bu yabancılar bizim gibi böyle e, şey gibi değil. E, nedir adı? E, köle köle değil yani. Adamların sosyal hakları var biliyorsun.
Yani e, peki,
Yani yirmi dört saat çalışmıyorlar.
peki, peki son bir soru. E, şimdi e, Fenerbahçe bilmiyorum yani hani gelecek sezon şampiyon olur mu da Mourinho sanki finansal açıdan Fenerbahçe'yi biraz zorlayacakmış gibi duruyor.
Buyurun. Asla ve katla.
Fenerbahçe nefesi yeter mi abi?
Asla ve katla. Abi ek, e, N T V'de açıkladı Ali Koç. on iki milyon euro vermişler senelik. Bütün ekibi dahil. Tamam abi. Ekibi dahil. E, zannediyorum üç milyon euro civarında mıydı? Ne kadardı? E, İsmail Kartal'a verilen para. Şimdi ben İsmail Kartal oldukça başarılı buldum ama iletişimini çok yanlış gördüm. Ve e, Türkiye'de e, Türkiye Ligi'nde başarılı ama e, Avrupa Ligi'nde e, son e, birkaç e, kararına kadar başarılı bir teknik direktördür. Kendisine teşekkür ettik. Ama e, Mehmet Şimşek'i, e, şey, özür dilerim. <laughs> Evet, Mourinho'yu, Mehmet Şimşek'i bence ederi var. Artı biliyorsun dün e, yine e, evvelsi gün açıkladı e, Ali Koç toplantıda. Dört tane sponsor eğer Mourinho'nun mevcut sponsorları ile çelişmezse, çakışmazsa dört tane sponsor alma hakkı var şeyin, e, Fenerbahçe'nin Mourinho üzerinden. Abi sence herhangi bir şey, e, kuruluş bir milyon, iki milyon euro Mourinho'lu bir reklam kampanyasına para verir mi, vermez mi?
Bak bu kadar basit yani. bir milyon euro nedir abi?
Evet.
Hem de dolar düşük yani. <laughs> Ondan sonra bu bir. İkincisi, Fenerbahçe Fenerium'un halka arzını yapar. This shirt is my skin diyor. Yani bu diyor, bu forma benim diyor artık tenimdir diyor. Abi dünyada satarsın ya. Bak Saint Germain'in e, Londra'da satış şeyi var. Dükkanı var. Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da olabilir. Mourinho ile bunlar olur. Fenerbahçe token abi. Abi var mı bilmiyorum. Düzenleme de geldi. Bir tane token, Mourinho token Fenerbahçe şey yapabilir mi mesela? E, ihraç edebilir mi? Abi finans böyle adamlar getirirsen ben bu koyundan finansçı olarak elli tane post çıkarırım. Onu söyleyeyim. O yüzden e, şimdi senin çok iyi bir Galatasaraylı olduğunu bildiğim için e, ama süremiz de doldu. E, bir sonrakinde de e, çok güzel bir P R hareketi de aynı zamanda samimiyetle e, konuşması da öyle. Sevgili Erden Timur'u ağlaya ağlaya gönderttiniz. Yani başarılı olan bir adamı kovma konusunda en azından Fenerbahçe kadar iyisiniz yani. Onu söyleyebilirim Temel'cim ya.
Vallahi gazeteler bugün Mor-, yani spor gazeteleri Mourinho kadar sayfa sayfa Erdem Timur vermişti. Yani dehşete kapıldı.
Abi Erden Timur'a yapılır mı bu ya? Yani ya, yapıl yani.
Galatasaray'ı tebrik ediyoruz şu an. Yine yapacağını yaptı diyoruz.
Hayırlara vesile olsun diyoruz. Temel'cim çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için.